Özge Ulusoy uzatmalı sevgilisiyle evleniyor mu? Cem Yılmaz gönlünü genç şarkıcıya mı kaptırdı? Hangi dedikodu Fırat Çelik'i uykusuz bıraktı? Magazinin nabzının attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Özge Ulusoy, hani derler ya güzellik abidesi diye, o sözün vücut bulmuş hali.
Ama o nasıl kaş göz? Olay olay.
Podyumlarda böyle ışıl ışıl, cıvıl cıvıl da cadde sokak gezerken derbeder mi? Hayır tabii.
Ben böyle mahallede bak elimde poşetler falan geziyorum.
Rutin, günlük rutin değil mi bu?
Günlük rutin bu. Şimdi spora gideceğim.
Tek bir derdi var, topuklu pabuçla yaşamak.
Yılbaşı öncesi bizim böyle bir yığılma oluyor. O yüzden fazla topuklu ayakkabıyla durmuşum. Biraz o yüzden spora gidip kendimi de açmam gerek.
Hiç sen yani
Yıllar geliyor geçiyor, nice manken tanıyoruz, hepsi gelip geçiyor, herkes değişiyor da o nasıl hep aynı kalıyor?
Bizim mahallede herkes zayıf. Hiç kilolu insan yok. Boylar uzun. İnce fizikliyiz. Metabolizmamız iyi çalışıyor demek oluyor bu. Ama onun dışında tabii ki 20 yıl aynı şekilde kalmak için haftanın 3 gününü spora veriyorum. Erken uyuyorum, erken uyanıyorum. İşte zararlı alışkanlıklarım yok.
Orada bir dur lütfen.
Orada bir dur, geride dur.
Biliyoruz senin kötü bir alışkanlığın var.
Çekirdek bağımlısıyım, bir de sakız. Sakız çiğniyorum sürekli.
sakız da mı?
Onu da azaltmam lazım.
Sabah kahvaltı öncesi çekirdek, öğlene kadar çekirdek, öğlen yemeği öncesi çekirdek, akşam yemeğine kadar çekirdek, akşam yemeği öncesi çekirdek, akşam yemeğinden uyku vaktine kadar çekirdek. İçinden çekirdek ağacı çıkacak. O kadar bağımlı çekirdeğe hanımefendi.
Çıt çıt çitiledi, çıt çıt çitiledi.
Müstakbel eşi, erkek arkadaşı Faruk Çolakoğlu ne diyor bu hastalığına?
Hadi erkek arkadaşım hep, Faruk Bey hep şey diyor. Çok enteresan bir şey, çok garip geliyor bana hani böyle çıt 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 yapınca <laughs> o hiç alışamadı.
Konuştukça açılıyor, açıldıkça kötü alışkanlıklar ortaya saçılıyor.
TikTok'a bir şeyler çekmek istiyorum. Yediğim garip şeyler diye böyle bir akım başlatıp. Çünkü enteresan şeyler yiyorum ben. Böyle garip karışımlar, tatlı tuzluları falan karıştırıyorum. Biraz midem çok tenekesi derler bana yakın tanıyan. Cumartesi pazarları ben aşırı derecede yani böyle neredeyse hani poğaçanın içine döner koyup falan yiyorum. Öyle bir iştahlıyım. Çok yemek yiyorum.
Poğaçanın içine döner.
Yani neredeyse atıyorum. Hani örnek olsa bir de çok iştahlıyım ben. İşte onu sporla dengeliyorum. Yani çünkü kimi insanlar sadece yaşamak için yemek yiyor. Ben yemek yemek için yaşıyorum.
Yemek için.
Ne bulursam yerim dedi. Tabii bir istisna var, hemen ekledi.
Bunu yemem dediğiniz mesela Uzak Doğu mutfağında çok ilginç şeyler olur.
Yok, hiçbir şey yok. Yok ay öyle böcek möcek tabii yemem de yani.
Ve gelelim asıl meseleye. Duyuyor ve işitiyoruz ki 2025 yılında artık evleneceği söyleniyor Özge Ulusoy'un.
Kısmet hayırlısı bunlar. Biz gönülden birbirimize bağlıyız. Bu da çok belli oluyor. Zaten siz de görüyorsunuz. Evet. Çok dozunda.
Sonsuz bir Etiler Nişantaşı Bebek turu olur mu? Güzel oyuncu annesi ve teyzesiyle Boğaz'da kahvaltı keyfinde.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Annesine ve teyzesine sıkı sıkı sarıldıktan sonra gazetecilerin yanına geliyor afralı tafralı güzel.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz valla.
Evet, senenin sonunu getirdik hep birlikte. 2024 nasıl geçti senin için? Boncuk gözlü Afra.
Çok yoğun çalıştım aynen. Biraz artık rahatlamayı düşünüyorum <laughs> yani yeni yılla beraber.
Evet, yeni yılda geliyor, bir plan var mıdır? Ne yapacaksınız?
Vallahi yeni yılda biraz spontane yaşadığım için öyle spesifik olarak hani şöyle planım var diyemeyeceğim ama bakalım. Yani hayat ne gösterir bilmiyorum.
Bir ajandası, geleceğe dair bir planı yokmuş Afra Saraçoğlu'nun. Rüzgar ne taraftan eserse öyle yaşıyormuş.
Hepimiz öyle değil mi yani vallahi bazen öyle plan yapınca planladığın gibi gitmiyor ya çoğu şey. O yüzden biraz evet.
Uzun zamandır ilk defa kaçmadan göçmeden bir röportaj verdi Afra Saraçoğlu. Tüm soruları yanıtladı ve dizi setinin yolunu tuttu.
Dünyaya açılmak gibi bir hayaliniz muhakkak vardır.
Neden olmasın?
Mesela Merve Dizdar bir ödül aldı biliyorsunuz.
Herkesin. Evet.
Haluk Bilginer aldı.
Aynen öyle.
Sizin böyle bir hayaliniz var mı? İleride ne bileyim Hollywood'da mesela.
Tabii ki her oyuncunun öyle bir hayali vardır diyorum ve sete doğru gidiyorum.
<laughs> Peki, peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bir güzelden bir yürüyen karizmaya geçiyoruz.
Lan nedir sizden çektiğim be?
Yürüyen dedik, yanlış söyledik. Koşan, kaçan karizma.
Mahallemizin gazetecileri burada diye gideyim dedim.
Zafer Algöz, ayaküstü kaynatıyoruz semtinde. Biraz dert.
Benim için iyi geçmedi çünkü 2024 senesinde hem annemi hem babamı kaybettim 25 gün arayla. O yüzden 2024 senesini hiç sevmedim. İnşallah 2025 ülkemize, insanlığa, hani klasik olacak ama böyle kavganın, gürültünün, savaşın olmadığı güzel bir dünya olsun, onu dileyebilirim.
Biraz da gıybet yapalım mı? Kadim dostları Ozan Güven'le uzun süredir aynı projede yer almıyorlardı ama galiba beyefendi de kadroya dönüyormuş.
Ozan Güven de geri dönüyormuş sanırım kadroya.
<laughs> Keşke dönse.
Bu da önemli bir haber. Dönüyormuş, biz öyle duyduk.
Keşke dönse vallahi inşallah.
Hiç konuşmadınız mı hani tekrardan Ozan Bey?
Onu da görmüyorum. Çünkü Ozan da tiyatro yapıyor. Bir taraftan kendi yazdığı bir oyun var, onu oynuyorlar. Bir araya gelemedik henüz.
Ne yani? Yediği içtiği ayrı gitmeyen dostları Cem Yılmaz'la Ozan Güven'le hiç telefonla da mı görüşmüyorlar?
Biz öyle gerekmedikçe birbirimizi devamlı arayıp ne haber ne haber falan diye insanlar da değiliz yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah,
Teşekkür ederiz. Çok sağ
Tutmayayım daha
sağ olun.
olun.
fazla. Sağ olun.
Ateş püskürdü diye yazsınlar. <laughs>
Bu arada adı geçti, hemen şu yeni dedikoduyu soralım mı? Malum Mert Demir'i Mert Demir yapan bir şarkı vardı. Yakın dostu Zafer Algöz'ün ağzından alabilir miyiz acaba böyle bir aşk baklasını?
Cem Yılmaz'ın da yeni bir ilişkiye başladığı haberleri çıktı. Mela Bedel'le Mela Bedel diye bir şarkıcı Altın Kelebeği alırken Cem Yılmaz'a hitap etti.
Hiç haberim yok. Kim?
Cem Yılmaz da aynı şekilde şey yaptı.
Öyle mi? Hiç haberim yok, yemin ediyorum. Cem zaten Avrupa'da turnedeydi.
Evet.
Göremedim de uzun süredir, hiç haberim yok.
Bizimle doldurmak istiyor.
Nasılsınız? Kotayı mı dolduracağız abi sabah sabah?
Yeşil ceketini giymiş, kaskını takmış, motoruna atlayıp Demet Akalın'ın da dediği gibi Bebek'te 3-5 tur atmaya çıkmış Fırat Çelik.
Yine keyifsiz, hiç konuşası yok.
Nasılsınız?
Kolay gelsin abi.
Sağ olun. Efendim
yeni uyandım arkadaşlar.
Aa, kameraları pek sevmiyormuş ünlü oyuncu. Ara ara magazine küsmesinin sebebi de buymuş.
Sevmediğim gerçekten arkadaşlar. O yüzden bazen küsüyoruz size, tamam mı? Sabahın köründe daha kahvemi içmeden.
Dışarı çıkarken oğlunu uyarıyor ünlü oyuncu. E tabi o da biliyor çocuktan alacağımızı haberi.
Ah Sarp abi, ben sen konuşma. Nasılsın?
Eskiden annelerimiz bize her şeyi bir beden büyük alırdı, seneye de giyeriz diye. Siz de öyle mi yaptınız Sarp Bey?
Kış botu aldım oğlana. Her yaz her kış alıyoruz.
Ya ben dedim kar tatili falan var ya şimdi.
Ya o genel şey ya. Ayaklar hızlı büyüyor. Bu modeller bile tam oradayız. Her kış bir tane yedekliyoruz. Büyük aldım, 2 sene üst üste giysin diye.
Kademeli ayrılığın mucidi Nilperi Şahinkaya aşkı nasıl tarif etti? Hadise gecelerde nerede ve nasıl görüntülendi? Deniz Çakır efsane rolü Ferhunde ile ilgili neyi yıllar sonra itiraf etti? Keyifli bir tura çıkarıyoruz sizleri.
Kimseye zarar vermez ama korkar.
Evet,
Şevval Sam ve oğlu Taro sabah yürüyüşünde.
Taro Bey'in yılı oldu diyebilir miyiz? Çünkü boyu çok...
Hemşerim. <laughs> Ne dayısın?
Gönül rahatlığıyla gurur duyabileceğiniz bir anne baba, anneanne ve ailemin geri kalanı da öyledir bu arada. Buna sahip olmak benim çok kıymetli abi tabii ki. Ama buna layık olmaya çalışmak galiba orası biraz zor olan.
Yarın öbür gün anne oğul aynı filmde, dizide rol alır mı sorusu mini bir krize neden oluyor.
Her şey olur.
Ya bence ben biraz yaşlanınca fena olmaz ya. Çok tatlı olur.
Sen yaşlanacaksın, biz duracak mıyız yerimizde? Biz de yaşlanacağız.
Vallahi şu ana kadar duruyor gibi gözüküyorsun.
Köpeğinizi gezdiriyorsunuz. Nasılsınız? Günaydın diyelim.
Günaydın, iyiyim siz?
İyiyiz vallahi, teşekkür ederiz. Yeni yıl 2024'te bitti diyebiliriz artık. 2025'e geldik. Sizin için çok iyi bir sene oldu diyebiliriz.
Boğaz'da minik kuçu kuçusunu gezdiriyor ama pek telaşlı.
Aman dikkat et abi, geri geri gidiyorsun. Vallahi geç kaldım ama. Yetişmem gerekiyor, geç kaldım. Yemin ediyorum geç kaldım. Yalan borcum yok.
Minik kuçu kuçusunun hava alma seansından sonra toplantıları varmış. Oraya yetişmesi gerekiyormuş.
Beş durmuyorsun. Yani o kadar yoğunsun ki.
Evet ama işte kendime de vakit ayırmam gerekiyor.
Evet, çalışmayı da çok seviyorsun.
Evet, teşekkür ederim abi. Vallahi başka zaman yapalım. Çok geç kalıyorum.
Peki, biz de teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ ol.
Kusura bakmayın.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeği.
Gülben Ergen nasıl 20'li yaşlardaki kilosuna döndü? Barış Yurtçu eşi Deniz Baysal'ı neden şikayet etti? Deniz Seki'yi ağlatan sebep ne? Rengarenk İstanbul gecelerine gidiyoruz. MasterChef tüm yarışmacılarına uğurlu geldi. İşin ehlinden mutfağın sırrını öğrenenler tek tek kendi restoranlarının şefi olmaya başladı. Onlardan biri de Gamze'ydi. Açılışta şefler de Gamze'yi yalnız bırakmadı.
Hep dediğimiz gibi MasterChef bir yarışmadan çok daha fazlası.
Gerçekten çok başarılı bir tabak.
Belki de gecenin en lezzetli tabağı.
Çok şık bir tabaktı.
Bir yarışma değil, bir okul adeta ve büyük bir istihdam kapısı.
Lezzet, lezzet, lezzet.
Buraya birazcık daha özgün, daha bizim yorumumuz bir şey haline getirdi.
Geçtiğimiz hafta ekrana getirmiştik MasterChef yarışmasından sonra hayallerindeki mekanlara kavuşan gençlerin öyküsünü.
Ankara'daki şubesi de şu anda açılışını yapıyor.
Şeflere, başkana, yapımcılarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum.
Ve işte bu hafta MasterChef'te yarıştığı dönem renkli kişiliği, güler yüzü ve elinin lezzetiyle dikkat çeken isimlerden Gamze. Yarışma bitiminde ilk restoranını açmıştı. Hafta içinde ikinci bir dev adımı attı ve bir başka hayali olan esnaf lokantasını da hizmete soktu.
Burada da ilki gibi yine aynı konseptten devam edeceğiz. Sulu yemek gerçekten büyük bir ihtiyaç. Bizim için her sabah her gün yeni başlayan bir macera gibi.
MasterChef'in eski yarışmacısı Gamze her sabah erkenden mutfağına giriyor ve ekibiyle birlikte birbirinden lezzetli sulu yemekleri için kolları sıvıyor.
Her sabah erken saatte mutfağımıza gireriz biz. Yemeklerimizi hazırlarız, öğlen servisine yetiştiririz.
Restoranında açık mutfak konsepti var. Ne mi demek bu?
Buradaki amacımız hem mutfağın o kapatılmışlığını açmak, hem oradaki yetişen ustalarımızı, arkadaşlarımızı göz önüne çıkarabilmek adına bu restoranda bizim sahnemiz, tezgahımız, bu restoranda bizim televizyonumuzda açık mutfağımız diyoruz. Başakşehir'deki konseptimizi de bu şekilde ayarladık. Gelen misafirlerimiz yemeklerini yerken hem de bir yandan mutfağın işleyişini izleyebilecekler.
Hadi o zaman mutfağa girelim.
Yemekleri gördüğünüz gibi koca koca kazanlarda sabahtan beri uğraşıyoruz. Hepsi sabah erkenden taze bir şekilde hazırlanıyor. Hatta fırınımızda, güveçlerde yemeklerimiz pişiyor. Bütün yemeklerimiz bu şekilde.
Şu tezgahın güzelliğine bakın. Güveçler dolusu tam 40 çeşit yemek.
Ahval Restoran tezgahı her gün 40 çeşit. Gerçekten tezgahımız büyük bir emek. Siz de gördüğünüz gibi. Her gün tavuk suyu, mercimek, kelle paça çorbamız var. Pilav çeşitlerimizden bulgurundan Özbek pilavına, iç pilavına varana kadar hepsi burada. Zeytinyağlı köşemiz yine harika. Arkadaşlarımla birlikte hazırladık. Gerçekten hepsi el emeği. Tandırlarımız, kavurmalarımız, kavurma zaten vazgeçilmezimiz. Herkes sever, sevmeyen görmedim ben daha.
Gamze'nin bu özel ve mutlu gününde MasterChef ekibi yine yanında. Yarışmanın yapımcılarından İrem Kanan, Gamze'nin MasterChef günlerindeki rakipleri, eski yarışmacılar ve elbette şefleri yalnız bırakmıyor. Bilen bilir, Danilo Şef Türk mutfağının lezzetlerine hayli düşkün. Danilo Şef yemeklerin tadına bakmak için sabırsız. Daha fazla bekletme bizi Gamze diyor ama diğer şefler henüz yok ortada.
Şef.
Sana sorayım acıktık yani. Dolu mu?
Dolu.
Tamam.
Yiyeceğiz.
Şefim doldurduk şefim. Mutlaka Mehmet yok.
Yok mu?
Her zamanki gibi, her zamanki gibi Mehmet ve Somer geç kaldı.
Şaka bir yana, birazdan Mehmet Şef de soluğu Gamze'nin açılışında alıyor tabii.
Çok başarılı olacak da hiçbir şüphemiz yok.
Tabii ki.
Bunu bizimle paylaştığın için özellikle çok mutluyuz. Hep yanındayız, hep destekteyiz. Şimdiden başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Daha önceki dükkanı çok başarılı ki burada dükkan açtı. Oraya giden bütün misafirlerin takdirleriyle karşılaştık. Bu yeni mekanda da Türk mutfağının en güzel ürünlerini sunuyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu da MasterChef ekibini açılışta yalnız bırakmıyor.
Kardeşim Başakşehir Belediye Başkanı. Başkanım nasılsınız?
İyi, Sayın Kaymakam, siz de Başakşehir'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Başakşehir mutluluğun şehri.
Bizim klasiklerimiz var, 6 çeşit.
Ekip desteği sadece bununla kalmadı. Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna şefler geçtiler tezgahın başına, başladılar servise.
Evet, çorbalar, yemekler, kavurmalar, pilavlar. Gel baba tandır, tandır.
Et ne kadar koymam gerekiyor?
Tandıra bak ya. Et mi? Koy abi, koy koy. Yeter.
Yeter mi?
Esnafın eli boldur o. Oğlum, esnafın eli boldur. Bak böyle baba.
Tamam, tamam o zaman.
Veriyoruz.
Hadi Gamze için güzel bir arkadaş.
Hadi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Gamze'nin el lezzeti yarıştığı sezonda da çok meşhurdu. Mehmet Şef buradan başlıyor söze.
Gamze'nin eli bir kere çok lezzetli bir eli var. Gamze bir de kendini geliştirdi. Yani normal şartlarda evde yemek yaparken bugün iki tane restoranın sahibi. Şimdi şu krizde müşterisi olmasa ikinci dükkanı açamaz. Zaten öbür tarafta ciddi bir yoğunluk var. Buraya da ikinci dükkanını açtı. Tezgahı görüyorsun. Bak görüyor musun tezgahı? İşte benim söylediğim şey bu. Danilo Şef de bizim mesela Türk yemeklerini yaptığımızda o şöleni çok takdir ediyor. Burada da zaten bir de şu var. Gamze'nin restoranının en büyük özelliklerinden herkes gelebiliyor abi. Burada herkese hitap edecek yemek var.
Bir esnaf lokantası tezgahı, bir bereket yani. Renkleri, sulunu, kokuları efsane ama aslında Gamze'nin dükkanlarının sırrını biliyor musun ne? Çok lezzetli.
Esnaf lokantası olunca Mehmet Şef bir sürü detay veriyor tabii.
Aşçı tabağını biliyor musun aşçı tabağını?
Yok, bilmiyorum.
Bak aşçı tabağı nedir biliyor musun Danilo? Şimdi buraya gelenler böyle aşçı tabağı isterler. Tamam mı? Herkes her şeyden bak böyle. Bak.
Ne istiyorsun? Tabak
Böyle gidersin abi. Tabak dolana kadar. Ya buradan aşçı, şuradan hemen biraz daha böyle bundan alırsın abi.
Bu aşçı tabağı.
Aşçı tabağı derler buna. Hemen şöyle ortaya bir pilav koyarsın. Tamam mı?
Başka buradan mesela bir tane de biraz da böyle acılı, bu biraz zengin iş oldu. Onun için sana hep el koyuyorum. Zengin iş. <laughs> Zengin iş olduğu için sana. Bu aşçı tabağı abi.
MasterChef'teki gulaş.
Evet. Acılı Macar gulaşı.
Evet.
Böyle ayaküstü atıştırma olmaz. Masalara geçmek gerek değil mi?
Gamze şimdi buranın
çok gaz var ya.
Tezgahta yeni yaptığın şeyler var mı? Ondan sonra...
Tabii biz ilk açtığımız restoranda ilk şubede 25 çeşitti. Burası her gün 40 çeşit şefte kadar, öğlene kadar çıkar.
Tatlı.
Tatlı olarak kazandibimiz bizim çok meşhur şef. İçinde orijinal tavuk göğsü de var. Buraya gelenler mutlaka kazandibini denerler yani. Triliçe, sütlaç, magnolyalar var. Antep'ten her hafta gelen baklavamız var.
Şefler Gamze'nin esnaf lokantasında yemekler kadar dekorasyonu da yorumluyor, puanlıyor.
Esnaf deyince sadece yemeğe değildir yani. Esnaf deyince bir ortam yaratılması gerekiyor ki insanları evi gibi hissetsinler yani. Ve bence Gamze bunu başardı yani.
Yapımcıları yanında, şefleri yanında ve elbette MasterChef yarışmacıları da bu özel gününde Gamze'nin yanında açılışta onu yalnız bırakmamıştı.
Bu aile çok büyük bir aile. Onun için çok mutluyum. Benim için biraz erken oldu ama yapacak bir şey yok. Bazen olmuyor gerçekten.
Ben Gamze ablanın zaten yarışmadan beri ev yemeklerinde number one olduğunu, birinci olduğunu her yerde söylüyorum. Bir sürü kişiye ekmek teknesi oldu. O yüzden gururluyuz, onurluyuz. Bir kadın olarak ikinci dükkanını açan ilk kişi.
Herkes onu konuşurdu ki hala konuşanı çoktur. Peki ya o? O kendisiyle konuşur mu?
Kendi kendinize konuşur musunuz? En son kendi kendinize ne zaman konuştunuz ve ne konuştunuz?
Her zaman konuşurum. Sabah kalkınca ve gece yatarken, uykuya dalarken. Buradan herkese tavsiye ederim. Olmak istediğiniz şeyleri hayal edin. Olmasını istediğiniz şekilde.
En son ne hayal edip uyudu?
Oluyor zaten. Yani zaten her sabah kalkıyorum. Sağlıklıyım, huzurluyum, mutluyum. Çocuklarım sağlıklı, huzurlu. Başarılıyım, seviyorum, seviliyorum. Yani bütün bunları sıralıyorum.
Aynı soruyu şimdi Ebru Şahin'e de soruyoruz.
Kendi kendinize konuşur musunuz?
Kendi kendime.
Evet. Ya da en son konuştuğunuz konu neydi kendi kendinize?
<laughs> Tabii ki sana böyle bir şey söylemeyeceğim şu anda. <laughs> Bak, lütfen. Şey yapmayalım.
Konuşmayalım.
<laughs> Aynen.
Ama o kendi kendine konuşur mu? Hangi sıklıkla konuşur ve kendisi kendisine ne söyler?
Kendi kendinize konuşur musunuz?
Aynanın karşısında çok konuşuyorum bazen. Çok fazla düşünme. Overthinking var bende biraz. Maalesef bazen şey diyorum, sus artık, bir sal. Sal kendini, bırak kendini, artık akışa bırak falan diyorum. Evet, çoğu zaman oluyor.
Bunlar dakikalık mı yoksa günlere
yayıldı? Yo, bazen her gün yapıyorum, bazen ara veriyorum. <laughs> Biraz kendimi salıyorum hakikaten. Bazen evet çok düşünüyorum.
En son ne zaman konuştunuz ayna karşısında ve konu neydi?
En son konu dündü. <laughs> Dündü sadece her şey çok güzel olacak dedim. Bu birçok konuyla ilgili oydu.
Olmaya başladı mı?
Oluyor ya. Hayata güveniyorum, seviyorum hayatımı. O yüzden oluyor, olacak.
Kendi kendinize konuşuyor musunuz? Ya da en son kendi kendinize ne konuştunuz?
Hayır, şöyle, benim kötü bir, ya saçma bir huyum var, sesli düşünüyorum.
Sesli düşünün. Aslında kendi kendinize çevreyle birlikte.
Deli gibi kendi kendime konuşuyorum. Hayır şöyle, onu yapacağım, onu oradan alıp şöyle yapmam lazım. Ha, tamam oraya daha var falan. Bunu sesli olarak söylediğimde insanlar bir şey mi söylüyorum diye bana bakıyordu. Ben aslında sesli düşünüyorum.
En son konuştuğunuz konu neydi? Sesli düşündüğünüz konu.
Trafikte oradan oraya nasıl gideceğim, ne yapacağım, kaç dakikada orada olurum düşünüyordum. <laughs>
Peki bunları düşündükten sonra çözümünü de bulabiliyor musunuz? Ya da
Tabii ki buluyorum. Çözümsüz olur mu? Boşuna mı düşünüyorum ben?
kendi kendinize konuşuyor musunuz?
Çok.
En son konuştuğunuz konu neydi?
<laughs> Böyle dışarıdan ben böyle çok böyle dışlak böyle aa falan görünüyorum. Aslında hiç öyle değilim. Senin şu sosyal anksiyeteni biraz kıssan mı gibi bir konuşma yaptım kendime.
Çözümünü bulabildiniz mi?
Ya 36 yaşına geldim, henüz bulamadım. İnşallah bir gün bulacağım. Kendi kendime konuşmam çözülmesi gereken bir mesele değil bence. Ben bundan mutluyum. Birazcık mesleğim de böyle geldi galiba. Konuşmaya başladığımdan beri kendi kendime konuşuyorum ben.
Kendi kendinize konuşuyor musunuz?
Tabii.
En son konuştuğunuz konu neydi?
Ezberlediğim tirattı. Sokakta yürürken insanlar bana böyle tuhaf tuhaf bakıyorlar. Diyorlar ki bu adam kendi kendine diyor. Çünkü bazen 2-3 sayfalık tiratlar oluyor. Onları da böyle açılış sahnelerinde mesela. Tiyatroda oynuyorum biliyorsunuz Mizye'de. Sürekli işte o sahneleri böyle kendi kendime böyle ezberliyorum. Yolda giderken, alışveriş yaparken diyorlar ki bu adam manyak mı ne diyor falan.
Ve dikkat! Zeynep Hanım ilk kez ben kendi kendime konuşmam diyor.
Yani çok konuşmuyorum galiba. Ben de belki hani mesleki deformasyon aynı şekilde şey yapıyorum. Ben genelde mırıldanırım, şarkı söylerim. Ne bileyim. Çok sinirlendiysem bir şey ve küçük belki. Hani o hay aksi, o şu bu falan gibi şeyleri söylerim ama onun dışında...
Kafanıza taktığınız şeyleri anlık mıdır yoksa gün, aylara böler, yayar mısınız bunları?
Maalesef gece gece kafayı yastığa koyduğumda her şeyi tekrar yaşıyorum.
Bu arada Cansel Bey girdi söze. O kendisiyle konuşmaya vakit bulamıyor çünkü karnındaki bebeğimizle konuşuyor diyor.
Bebeğimizi konuşuyor geceleri.
Aynen.
Neler anlatıyorsunuz o zaman?
Yani öncelikle <laughs> aynen.
Burada mısın diyor, ses ver diyor.
Yani çünkü evet öyle bir...
Bana diyor ki Fransızca konuş ki Fransızca öğrensin.
Aynen.
Evet, baba sesini duyması da çok önemlidir aslında.
Hemen tepki veriyor.
Öyleymiş.
Hemen tepki veriyor baba sesine. Gerçekten o çok ilginç. O değişik bir deneyimdi. Herkes söylüyordu ama insan garip geliyor.
Evet.
Gerçekten baba sesine çok tepki veriyor.
Anıl Altan sanki o da bu soruyu bekliyormuş gibi hiç düşünmeden başlıyor içini dökmeye.
Kendi kendinize konuşur musunuz? Ya da konuşursanız neler anlatırsınız kendinize?
Çok. Çok. Yani susturamıyorum. Konuşmayı bırak ya. Nasıl susturacağımı düşünüyorum.
Hoppala, Anıl Altan biraz abartıyor mu ne kendi kendine konuşma işini?
Genellikle böyle çocuklarımla kafayı bozmuş durumdayım ama böyle biraz sakinleşmem lazım. Ben biraz nasıl diyeyim, Takıntılıyım derken şu anlamda takıntılıyım. Sürekli çocuklarım için en iyisini yapıyorum eğitim anlamında. Yok onlar işte evde onlarla iyi miyim vesaire, o anlamda çok konuşuyorum.
Aman kendi kendine konuşanlar zeki insanlar oluyormuş ama abartınca da durum tehlikeli yani. Haberi olsun beyefendinin.
Ben de sıkıntı yarattığını fark uykumda onu düşünüyorum. Okula karar veriyorum, doğru mu karar verdim? İşte evde başka bir şey yapıyorum, o doğru mu gibi bir hal almaya başladı. Ya işimi seçerken bile bazen bazı teklifler geldiği zaman teşekkür ettiğim zaman acaba çocuklarımı burada düşünmedim falan gibi bir şey oldu. Şu sıralar o ben kendi kendime konuştuğum en büyük konulardan bir tanesi ama son zamanlarda dinledim yani.
Anıl Altan böyle döktü içini. Peki ya eşi Pelin Akil?
Kendi kendinize konuşur musunuz? Çok. Neler anlatıyorsunuz?
Kendi kendime konuşurum. İşte Anıl'ı şikayet ederim kendi kendime evde dağınıklığını falan böyle.
En son konuştuğunuz konu neydi? Kendi kendinize.
En son kendi kendime takı ararken ne takayım onu evde ararken onu konuşuyordum. Yani bu olmaz. Hayır, gold mu taksam, beyaz gümüş mü taksam falan diye böyle kendi kendime böyle söyle konuşurken.
Bunlar anlık mı olur yoksa zamana mı yayarsınız, günlere mi yayarsınız?
Zamana yayarsak o zaman beni hastaneye yatırmanız gerekebilir yani.
Anıl Bey zamana yayıyormuş.
Sürekli Anılcığım. Ay o da tabii kaç sene benimle kolay değil.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden TV8 ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.